Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği Nusret Gökçe'nin Dünya Kupası finalinin ardından sahaya girmesiyle ilgili inceleme başlattı. FIFA kapanış töreninin ardından bazı kişilerin sahaya nasıl usule aykırı şekilde girdiğini tespit etmeye çalışıyor.
Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği FIFA, Nusret Gökçe'nin Dünya Kupası finalinin ardından sahaya inmesi hakkında inceleme başlattı. Katar'daki Dünya Kupası finalinde ünlü işletmeci Nusret Gökçe'nin aralarında olduğu bazı kişiler sahaya inmiş, Fransa'yı yenen Arjantinli futbolcularla fotoğraf çektirmiş ve kupaya dokunmuştu. FIFA şimdi bu kişilerin 2022 Dünya Kupası finalinin ardından yetkisi olmadan sahaya nasıl girdiğini araştırıyor. FIFA yetkilileri incelemenin ardından uygun işlem yapılacağını belirtti. FIFA kurallarına göre ise Dünya Kupası'na FIFA yetkilileriyle kazanan takımın ekibi ve devlet başkanlarının olduğu seçili kişiler dokunabiliyor. Nusret Gökçe'ye ilk yasaksa Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Gökçe'nin Amerikan Açık Futbol Turnuvası finaline girişi yasaklandı. Karar Amerikan Açık'ın sosyal medya hesabından duyuruldu.